Zihin yarım kalan şeyleri sevmez, tamamlamaya çalışır. Unutulmayan aşklar, yapılmayan, teslim edilmeyen işler, bunların hepsinde Zeigarnik'in etkisi var. Çünkü siz o ilişkiyi bitirmeden bir şekilde işte hani severek ayrılmışsınızdır, terk edilmişsinizdir, birçok şey yaşamış olabilirsiniz. İsteğiniz dışında yaşanan bir ayrılık söz konusudur. O kafanızda hep devam eder. O döngüden çıkamazsınız. O döngüden çıkamadığınız için de hayatınıza yeni giren ya da girecek olan iş ya da partner adaylarınıza belki atlayabilirsiniz, şans tanımayabilirsiniz. Çünkü burada takılı kalmışsınızdır. Sezen Aksu'nun şarkısındaki gibi ben sende tutuklu kaldım diyordu ya, siz de o duyguda tutuklu kalabiliyorsunuz. Bu ne gibi biliyor musunuz? Cep telefonlarınızda açık olan uygulamalar vardır ya, kapatmamışsınızdır. Sürekli kapatanlardan değilseniz. O açık olan uygulamalar sizin telefonunuzu yavaşlatır. Değil mi? İşletim sistemi çünkü buradaki de işletim sistemi, beynimizde de bir işletim sistemi var. Onların yavaşlatılması gibi sizi de yavaşlatıyor. İşte okuduğunuz bir kitap yarım kaldığı zaman aklınızın bir yeri devamlı orada. Ya da diyorsunuz ya, ay neydi neydi neydi, bir şeyi hatırlamaya çalışıyorsunuz, bu neydi neydi düşünürken bu arada konuşmaya devam etmeniz gerekiyor belki. Sonra patladanak aklınıza geliveriyor. Ah buydu diyorsunuz. Çünkü arka planda o çalışıyor.
Sen şimdi onu bunu boş ver de sen nasılsın? Sen anlat. Evlendin mi?
Evlendim. Sen?
Tabii ki.
<laughs> Hadi canım. Hayatta inanmam.
Niye inanmıyorsun? Alper evliyim. Herkes evlendi. Ben de evlendim tabii ki. <laughs>